Selamünaleyküm arkadaşlar. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Evet arkadaşlar, ben kısaca kendimi tanıtayım. Benim ismim Necmeddin Salih, soy ismim Ekiz. 25 mi 26 mı oluyoruz hocam? Biz kaç yaşında oluyoruz? <laughs> 26 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Aslen Kayseriliyiz. 2010 yılında İlkseç Vakfı'na yüzünü öğrencisi olarak girdim. Bundan 12 sene önce. 2013'te hafızlık bitti. Çok şükür. Ali Zoroğlu Hoca'nın öğrencisi olan var mı aranızda? Var mı? Güzel. Ali Zoroğlu Hoca benim de hafızlık hocamdır. 2014'te Arapçaya başladım. Bir sene hazırlık. Sonra 4 senede normal müfredatı aldık. 2018'de Arapçadan mezun oldum. Sonra 2000 şeye başladık. İhtisasa başladık. Fıkıh ihtisasına. Fıkıh ihtisasına başladıktan sonra 1,5 sene ihtisas eğitimi aldım. 2019'un Mart'ında da Düzce'ye araştırma görevlisi olarak atandım, Düzce Üniversitesi'ne. Ama alanım fıkıh değil. Ben tefsirciyim. Tefsir alanında çalışıyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, bugün benim burada olma nedenim, Ebubekir Hoca sağ olsun teklif ettiler. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Size hem kendi hikayemi kısaca anlatıp hem de üniversite medrese ilişkisi nedir veya medrese eğitiminin size sağlayacağı katkılar nedir? Bunları kısaca anlatmak. Zaten oruçluymuşsunuz. Çok tutmayacağım sizi. Hemen kısaca anlatacağım. Son bir 5 dakika sorusu olanlar varsa onların sorusunu alabiliriz. Şimdi arkadaşlar, ben hafızlık yaparken lise okuduk açıktan. Üniversite öğrencisi var mı aranızda? Daha çok lise ağırlıklı o zaman değil mi hocam? Lise ağırlıklı, tamam. Yine şu an dışı destek alıyorsunuzdur. Hocalar giriyordur dersinize, lise dersleri için vesaire. Şimdi liseyi bitirmek çok da mesele değil ama yine rahat bir şekilde liseyi bitirebilirsiniz. Ama üniversitenin temeli arkadaşlar liseden başlar. Bunu unutmayın. Yani siz bir ev inşa ederken öncelikle yapmanız gereken ilk şey nedir? Onun temelini sağlam atmanızdır, tamam mı? Eğer siz evin temelini sağlam atmazsanız üstüne attığınız katlar da ne olmaz? Sağlam olmaz. Dolayısıyla sizin medrese dışındaki eğitiminizin ilk temeli nedir? Lisedir. Tamam mı?
Şimdi bizim medrese öğrencilerinin en büyük zaaflarından bir tanesi şudur arkadaşlar. Biz burada medrese eğitimi alıyoruz. Klasik Arapça okuyoruz. İşte hazırlık eğitiminde pratik Arapça, muhadese vesaire öğreniyoruz. Sonra yavaştan ilimlere girmeye başlıyoruz değil mi? Fıkıh, hadis, kelam, tefsir gibi ilimlere. Burada bizim günümüzün çoğunluğunu bu ilimler aldığı için lise derslerini çok fazla önemsemiyoruz. Bizim en büyük zaafımız bu. Ama sizin gelecekteki iş imkanınızı ya da gelecekteki yaşamınızı temin edecek şartları sağlayacak olan önemli şeylerden bir tanesi de lise eğitiminizdir. Yani şu an bunu göremeye olabilirsiniz çünkü bu gelecekte sizin karşınıza çıkacak bir şey. Dolayısıyla lise derslerini ne kadar ciddiye alırsanız arkadaşlar, üniversitede o kadar başarılı olma şansınız olur. Ama liseden işi gevşek tutarsanız emin olun üniversitede de dikiş tutturamazsınız. Niye? Siz çünkü lise derslerine çalışmaya kendinizi alıştırmazsanız ve lise derslerini ciddiye almazsanız üniversite derslerini neden ciddiye alasınız? Değil mi? Yani evin temelini zayıf attığınızda siz birinci katın sağlam durmasını bekleyebilir misiniz? Bekleyemezsiniz. Dolayısıyla önce liseden başlar, bunu unutmayın. Liseyi ne kadar iyi bitirirseniz ve ne kadar zamanında bitirirseniz, tamam mı liseyi? Üniversiteyi o kadar rahat ve başarılı bir şekilde geçersiniz. Bu ilk aşama. Sonra geldik üniversiteye. Üniversiteye başladığınızda yine açıktan okuyorsunuz. Ön lisans okuyup DGS ile nereye geçiyorsunuz? İLİTAM'a geçiyorsunuz değil mi? DGS ile İLİTAM. Oradan 3 ve 4. sınıfı tamamlıyorsunuz. Bu süreçte ne yapacaksınız? Hep yine İslami ilimlerle meşgul oluyorsunuz değil mi? Bu İslami ilimlerle meşgul olurken arkadaşlar yine bir yandan üniversite kitapları alacaksınız. Açıktan okuduğunuz için gidip ders görmeyeceksiniz üniversitede. Ne yapacaksınız? Gidip kitap 7-8 tane ders kitabınız olacak. Onları alacaksınız ve bunları okuyarak sınavlara gireceksiniz. Dönemde iki kere işte bir vize bir final. İkinci dönemde bir vize bir final şeklinde her dönem sınava gireceksiniz. Burada arkadaşlar sizin medresede aldığınız eğitim üniversitede size müthiş yardımcı olacak. Nasıl yardımcı olacak? Siz zaten burada işi en temelinden öğreniyorsunuz. Çok güzel bir Arapça eğitimi alıyorsunuz pratikte. Bakın ben dışarıda eğitim işleriyle meşgul olan birisi olarak bunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de şu an İlkseç Vakfımızın sunduğu eğitimden daha kaliteli bir İslami ilimler eğitimi sunan bir yer bulmanız mümkün değil. Ben bunu boşa vakfımızı övmek için söylemiyorum. Bu işin içinden geçmiş birisi olarak, ben 10 sene burada eğitim aldım. Bu işin içinden geçmiş birisi olarak ve 4-5 senedir de dışarıda eğitim işleriyle meşgul olan birisi olarak bunu söylüyorum arkadaşlar.
Dolayısıyla siz burada aldığınız eğitim ne dışarıda mevcut ne de başka bir yerde. Dolayısıyla bir kere siz ilahiyata büyük bir artıyla başlamış oluyorsunuz. Tamam mı? Bunu unutmayın. Peki biz zaten ilahiyata artıyla başlıyorsak işimiz rahat olacak diye düşünürseniz yine yanlış yaparsınız. Niye? Bu sizi gevşekliğe sevk eder. İlahiyat derslerini ciddiye almamanıza neden olur. Üniversitede başarısız olursunuz. Üniversitede başarısız olursanız da ne yapamazsınız? Mezun olamazsınız. Herhangi bir kurumda, diyanet olsun, üniversite olsun görev alamazsınız vesaire, bir sürü sonuçları olur. Ama her zaman önceliğimizin arkadaşlar şu olması lazım. Biz burada bir eğitim alıyoruz. İlk önceliğimiz bu aldığımız ilmi vermek olmalı. Bunun da farklı yolları var. Bunun en güzel ve en verimli yolu yine bu tarz vakıflarda görev almaktır. Tamam mı? Bunun en güzel yolu. Mesela buraya mezun oldunuz. Gerek bu vakıfta olsun, gerek başka bir medresede olsun bir müderris olup bu aldığınız eğitimi sizden sonraki nesillere vermenizdir. En şerefli meslek budur. Tamam mı? Ama kiminiz akademisyen olmak isteyebilir, kiminiz imam olmak isteyebilir, kiminiz öğretmen olmak isteyebilir, kiminiz vaiz olmak isteyebilir. Farklı farklı meslek çeşitleri mevcut. Birinci olarak en şerefli dediğim müderrislikten sonra akademisyenliktir, tamam mı? Bu işi yapabileceğiniz en iyi meslek. Yani eğitim, tedris dediğimiz olay, yani aldığınız ilmi verme dediğimiz olayı yapabileceğiniz en iyi ikinci meslek akademisyenliktir. Tekrar ediyorum. Birincisi müderrislik. Akşama kadar talebelerle meşgul olup Allah rızası için aldığınız ilmi vermek, yeni Müslüman nesiller yetiştirmek, bu dine hizmet etmek. Bundan daha büyük şerefli bir meslek olamaz. İkincisi ise akademisyenlik. Akademisyenlik medrese eğitiminden biraz daha farklı. Daha değişik çalışmalar yapmanız gerekiyor. Şu an vakit ona yeter mi bilmiyorum ama şunu söyleyeyim kısaca. Aranızda akademisyen olmak isteyen var mı? 1, 2. Akademisyenlik nedir peki? Bunu bilen var mı? Ya da araştırma görevliliği nedir? Bilmemeniz gayet normal. Ben de liseye giderken ben de hiçbir şey bilmiyordum arkadaşlar. Dolayısıyla biz de hiçbir şey bilmiyoruz diye düşünmeyin. Kısaca size özet geçeyim arkadaşlar. Akademisyen demek üniversite hocası demek. Tamam mı? Yani burada mesela derslerinize giren hocalar var ya, onların üniversite versiyonunu düşünün. Aynı sınıflar var. Üniversite eğitimi veren hocalar. Bunu olmanın farklı şartları var. Onlar üniversitede gerçekleşmesi gerekiyor. İyi bir dil eğitimi almanız gerekiyor Arapça olarak.
Bunun resmi sınavları var. Yabancı dil sınavı denen bir sınav var, YDS. Ona girip güzel bir puan almanız gerekiyor. ALES diye bir Türkçe sınavı var. Ona girip yine Türkçe güzel bir puan almanız gerekiyor. Sonra vesaire kendinize bir üniversite bittikten sonra bir uzmanlık alanı seçiyorsunuz. Ben tefsiri seçtim. Tefsire ilgim olduğu için. Oradan sonra başarılı olursanız resmi olarak göreve başlıyorsunuz. Oranın detayına girmeyeceğim. Benim demek istediğim şu arkadaşlar. Şimdi siz burada mesela şu an burada bir hazırlık ve 1-2 mi vardı hocam?
Hazırlık ve bir sadece.
Hazırlık ve 1 var değil mi? Bakın şu an çok kıymetli bir dönemdesiniz arkadaşlar. Neden çok kıymetli bir dönemdesiniz? Şundan dolayı. Mesela hazırlık eğitimi alıyorsunuz ya. Aslında hazırlık her şeyin temelidir. Niye? Mesela kaç saat Arapça dersimiz var Ebubekir Hocam şu an hazırlıkta, haftada?
Haftada 12 olması lazım.
12 saat mi? Yani dil olarak değil mi?
Sadece pratik Arapça. Değil. Ama dil bilgisi 8 saat.
Tamam. Tamam. Yani haftalık 20'yi aşıyor değil mi Arapça dersi?
Tabii.
Peki. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi siz sadece Arapça ile uğraşıyorsunuz değil mi? Hazırlıktakilere sesleniyorum. Arkadaşlar siz hazırlığı bitirdikten sonra diğer İslami ilimlere girdiğinizde dil hep karşınıza çıkacak. Bunu unutmayın. Mesela nasıl karşınıza çıkacak? Bir örnek vereyim. Birinci sınıfta mesela fıkıh okumaya başlayacaksınız değil mi? Açacaksınız bir fıkıh kitabını Arapça. Hadis okuyacaksınız. Açacaksınız hadis kitabını Arapça. Tefsir kitabı Arapça. Kelam kitabı Arapça. Siz hazırlıkta Arapçayı sağlam bir şekilde öğrenmezseniz o 4 sene boyunca ızdırap çekersiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama o bir seneyi çok iyi değerlendirip Arapçayı çok güzel bir şekilde hallederseniz kaymak gibi bir 4 sene yaşarsınız. Bakın buraya imzamı atıyorum. Bunu yaşayan birisi olarak söylüyorum arkadaşlar. Ama hazırlıkta Arapçayı halletmediniz. Ya bir senede zaten öğreniriz dediniz ve işi gevşek bıraktınız. O bir sene bir daha geri gelmeyecek. Bunu unutmayın. O bir seneniz, o bir seneniz. İkinci senesi yok. Tamam mı? Dolayısıyla Arapçanız iyi oldu diyelim. Çok güzel bir hazırlık senesi geçirdiniz. Hocalarınız ödev verdi. Ödevleri eksiksiz yaptınız. Dersleri çok güzel dinlediniz. Sınavlardan güzel puanlar aldınız. Ders dışında da kendiniz pratik Arapçanızı geliştirdiniz. Mesela farklı yöntemlerle. Birinci sınıfa başladığınızda Arapça ile hiçbir probleminiz olmadığı için bir kere dille alakalı bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Dersleri çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Dersleri çok güzel bir şekilde anladığınız zaman bu sefer puanlarınız da yüksek olmuş olacak. Arkadaşlar dersleriniz ne kadar iyi olursa Bu işi o kadar istekli yaparsınız. Dersleriniz kötü olursa burada sıkılırsınız, moraliniz bozulur, medreseyle bağınız zayıflar. Dolayısıyla bunun yolu hazırlık sınıfını ne kadar iyi değerlendirdiğinizden geçer. Genelde şöyle bir psikoloji oluyor bizim hazırlık öğrencilerinde. Başlıyoruz, ya bir sene var, bir sene de öğreniriz falan veya işin ciddiyetini kavrayamıyoruz. Rahat rahat ödevleri tam yapmıyoruz, dersleri düzgün dinlemiyoruz. Zaten medresedeyiz, bunu hallederiz diyoruz. Ama sonradan eksikler arkadaşlar üst üste biner, bunu unutmayın. Taviz bir kere verilir. Taviz bir kere verilir. O tavizi bir kere verdiğinizde bir daha geri dönüşünüz çok zor olur. En baştan işi sıkı tutarak arkadaşlar dersleri ciddiye alarak bunları Arapçayı halletmeniz gerekiyor. Bakın burada Arap hocalar var. Bu ne kadar büyük bir nimet olduğunu buradan başka bir eğitim kurumuna baktığınızda veya gittiğinizde anlarsınız arkadaşlar. Bu çok büyük bir nimet. Arap hocalardan Arapça öğrenmek. Bunu çok iyi değerlendirip Arapçayı çok iyi bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Sonra birinci sınıfta olanlarınız var. Hazırlık bitti diyelim ki birinci sınıfa geldiniz. Birinci sınıfta da arkadaşlar üniversiteye başlayanlarınız olabilir veya liseye devam edenleriniz olabilir. Şu an tam kim hangi sınıfta net olarak bilmediğim için genele hitap etmeye çalışıyorum. Üniversiteyi arkadaşlar aynı medrese dersiymiş gibi o kitapları baştan sona okuyun. Ben mesela satır satır okurdum kitaplarını, üniversite kitaplarını. Altlarını çizerdim, özet çıkarırdım vesaire. Sınavlara çok ciddi bir şekilde girerdim ama bir yandan da medreseyi ihmal etmezdim. Burada arkadaşlar 3 seçenek var. Bunu söyleyerek bırakacağım. 3 seçenek var. 1. Ya medreseye ağırlık verip üniversiteyi ihmal edersiniz. Bu şunla sonuçlanır. Medreseyi başarılı bir şekilde bitirirsiniz ama üniversiteniz zayıf kalmış olur. Ben gerçekten müderris olacağım diyen kimse için pek bir problem teşkil etmez. Ama ben resmi görev almak istiyorum, imam olmak istiyorum, akademisyen olmak istiyorum, işte öğretmen olmak istiyorum, vaiz olmak istiyorum vesaire diyen birisi için bu feci sonuçlar doğurur. Medreseyi bitirirsiniz, eliniz bomboş kalırsınız. Ama müderris olmak istiyorsanız tamam, medreseden ciddi bir şekilde devam edin, sıkıntı yok. Ama bu birinci seçenek. İkinci seçenek medreseyi boşlayıp üniversiteye ağırlık vermek. Bizim dönemimizde hep bu şu an sayacağım tiplerin hepsi vardı arkadaşlar. İkinci seçenek de bu. Medreseyi boşlayıp harıl harıl üniversite kitaplarına çalışmak, işte videolar izleyerek üniversite derslerini tamamlamaya çalışmak vesaire. Bu da işin ayrı bir tefrit boyutu. Az önceki ifrat boyutuydu. İkisi de bir aşırı boyut. Bu sefer de ne olur? Medrese tarafınız eksik kalır. Medresede huzurlu olmazsınız. Başarısız olursunuz. Temeliniz sağlam olmaz. Hep bir üniversite hayranlığıyla yaşamış olursunuz.
Medreseden mezun olduğunuzda da zayıf bir temelle nereye kadar gidebilirseniz artık. Üçüncü bir yol var ki bu en sağlam ve en güvenilir ve gerçekten bir medrese talebesinin sahip olması gereken yoldur arkadaşlar. O da her iki eğitimi de ciddiye almaktır. Bu en güzel yoldur arkadaşlar. Zaten bu sadece eğitimde değil, hayatımızın her alanında orta yolu benimsememiz gerekir. Burada da orta yol budur. Bir yandan medrese derslerini ciddi bir şekilde, başarılı bir şekilde verirken bir yandan da üniversite kitaplarını ciddi bir şekilde, güzel bir şekilde çalışarak benimsemek, yani anlamak ve sınavları aynı medrese derslerini geçiyormuş gibi geçmek. Bunu yaparsanız arkadaşlar örnek bir medrese talebesi olursunuz ve dışarıda medreseyi çok güzel bir şekilde temsil edersiniz. Bunu unutmayın. Şu an yavaş yavaş ilahiyatlarla medreseler kaynaşmaya başladı. Bundan bir 5-6 sene öncesine kadar kopuktu arkadaşlar medreselerle ilahiyatlar. İlahiyatlar medreseyi beğenmezdi, medreseler ilahiyatları beğenmezdi. Şu an bir birlikte olma, bir uyum süreci söz konusu. Bu bizim medreseyi ne kadar iyi temsil etmemizle alakalı bir şey. Siz ilahiyatı ciddiye almayıp ilahiyata dışarıda giderseniz ilahiyat hocaları der ki ya bu medreseliler de işi ciddiye almıyorlar, işte çok laubali öğrenciler derler. Medresenin ismine leke sürmüş olursunuz. Ama ikisini aynı oranda götürüp ciddi bir şekilde gittiğinizde ilahiyata hocalar der ki ya vay be medreseler ne güzel adam yetiştiriyormuş derler. Tamam mı? Dolayısıyla bu üçüncü yolu benimseyip hem medreseyi hem ilahiyatı veya hem medreseyi hem liseyi, baştan söylediğimi tekrar ediyorum. Bu iş liseden başlar. Liseyi ciddiye alıp çok güzel medrese öğrencisi olup arkadaşlar bu İslami ilimlerin temsilcisi olmanız en şerefli olandır. Şimdi arkadaşlar aranızda inşallah ileride akademisyenlik düşünenler olursa, şimdi siz üniversite illa akademisyenlik, yani profesyonel anlamda, meslek anlamında akademisyenlik yapmanıza gerek yok. Yüksek lisans ve doktora yapmaya gittiğinizde de bu geçerli. Yani yüksek lisans ve doktora dediğimiz şey en az 5-6 senelik bir süreç. Tamam mı? Burada üniversiteye gittiğinizde arkadaşlar üniversitedeki o ehli sünnet dışı fikirlere sahip hocalar zaten artık belli bir yeri geçtikleri için hocalarla çok fazla uğraşmanın bir anlamı yok. Öğrenci bazında düşündüğümüzde arkadaşlar öğrenciler sizi görerek Asıl İslami ilimlerin nasıl olması gerektiğini görmüş olacaklar. Dolayısıyla ki bir de mesela benim gibi hoca olduğunuzu düşünelim üniversitede. Bu şu demek, ilahiyat öğrencilerine dokunabileceksiniz anlamına geliyor bu. Yani ilahiyat öğrencilerine ehl-i sünnet itikadını aşılayıp onlara ehl-i sünnet eğitimini verebilirsiniz anlamına geliyor bu. Dolayısıyla bu şekilde ilahiyatlarda da medrese eğitimini ve sahih ehl-i sünnet itikadını bu yolla ilahiyatlarda da tesis edebiliriz anlamına gelir bu. Tamam mı? İlahiyatlarda siz bunu ki yani bu tür şeyler zaman alır arkadaşlar. Böyle bir sene iki sene içerisinde gerçekleşmez. Yavaş yavaş ilahiyata medrese eğitimli öğrenciler girdikçe, biz bunun ilk örnekleriyiz. Girdikçe yavaş yavaş siz ileride üniversiteyi bitirdiğinizde mesela sizden de girenler oldukça bu 10 sene içinde 20 sene içerisinde arkadaşlar çok güzel bir uyum meydana gelecek. İlahiyat hocalarının hepsi sapık, hepsi böyle farklı fikirlere sahip değil. Aralarında ehl-i sünnet hocalar da var, olmayan hocalar da var. Burada sizin yapmanız gereken medreseyi en güzel bir şekilde temsil edip oradaki ilahiyat öğrencilerine de güzel bir şekilde örnek olup ileride ilahiyat hocası olursanız da aldığınız medrese eğitimini orada aynı şekilde aktarmanız. Biz mesela şu an ilahiyat müfredatı dışında kendi oluşturduğumuz gruplar var. O gruplara mesela medrese usulü eğitim veriyoruz. İlahiyat müfredatı dışında. Yani siz nasıl ki medrese dışında ilahiyat eğitimi alıyorsanız biz de ilahiyat dışında medrese eğitimi veriyoruz. Anlaşıldı mı? Bu çok müthiş bir proje. 10 sene sonrasını, 20 sene sonrasını düşündüğümüzde arkadaşlar. Yani 5 sene, emin olun 5 sene öncesine kadar ilahiyatlarda medrese eğitiminin lafını bile yapamazdınız. Ama artık bu mümkün. Bu da sizin sayenizde olacak. Sizin elinizde olacak bu. Ama bunu yapabilelim diyorsanız çok iyi bir medrese eğitimi alıp ilahiyatı da çok iyi bir şekilde bitirmeniz lazım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Şuradan alalım baştan. Buyurun.
Şöyle hocam.
Biraz sesli sorarsan arkadaşların da duysun.
Üniversitenin medresenin dışında medreseden farklı olarak bize katabileceği farklı şeyler var mı? Varsa bahsedebiliriz.
Güzel bir soru. Üniversite farklı olarak, medreseden farklı olarak bize ne katabilir diye bir soru geldi arkadaşlar. Şimdi medrese ile üniversitenin müfredatı farklı. Şu an yani çok cevabı çok uzun bir soru. O yüzden çok kısa bir iki cümleyle cevap vermeye çalışacağım. Siz burada klasik olarak eğitimleri alıyorsunuz arkadaşlar. Sağlam bir şekilde Arapça üzerinden. İlahiyatlardaki eğitim biraz daha zaten daha çok Türkçe eğitim üzerinden yürüyor daha çok ağırlıklı olarak. Ve biraz daha işin nasıl söyleyeyim, tarih boyutu olsun vesaire farklı yaklaşımlar olarak mesela işte güncel meseleler veya modern meseleler de diyebiliriz bunlara. Bu açılardan daha farklı açılar kazandıracak size ilahiyat mutlaka. Yani siz burada mesela tefsir dersi görüyorsunuz ya, ilahiyat kitabında bir tefsir kitabını açtığınızda onun üzerine katacağınız çok şey bulabilirsiniz. Mesela burada siz atıyorum bir tefsir kitabı okuyorsunuz. Mesela şu an Celaleyn mi var hocam ilk aşamada, ne var?
Yok, biz normal Kur'an meali olarak hocalarımız 4-5 farklı tefsirden çalışıp karma bir şey veriyor.
Heh. Yani 3 ve 4. sınıflarda tefsir Beydavi vardı bizim.
Beydavi tefsiri var.
Heh.
Beydavi.
Mesela siz diyelim ki ilerleyen dönemlerde Beydavi tefsiri okuyacaksınız. En baba tefsirlerden birisidir. Bunu burada okuduğunuzda arkadaşlar mesela ilahiyattan tefsir kitabını açtığınızda Beydavi hakkında çok geniş bilgiler bulabileceksiniz mesela. Ama siz onu orada okurken zaten Beydavi'yi tanıyor olacaksınız. Anlaşıldı mı? Veya daha siz burada bir tefsir okuyup veya 3-4 tefsir okurken ilahiyatta mesela bir sürü tefsir hakkında bilgi alabileceksiniz. Ama o temelini burada aldığınız için zaten onlar size sadece çeşit katmış olacak. Yani sizi biraz daha zenginleştirir o anlamda. Bir fark katabilir yani. Başka buyurun.
Hocam akademisyenlik için kaç senelik süreç gerekli?
Şimdi akademisyenlik için arkadaşlar ilahiyatı bitirdikten sonra yüksek lisansa başlıyorsunuz. Yüksek lisansta arkadaşlar kendinize bir alan seçmeniz gerekiyor. Fıkıh olabilir, hadis olabilir, kelam olabilir, tefsir olabilir veya tasavvuf olabilir, İslam tarihi olabilir. Bir sürü alan var. Hangi alana yatkınsanız bizim mesela genelde fıkıh seçilir. Çünkü fıkıh ağırlıklı bir eğitim aldığımız için ben de fıkıh tavsiye ederim zaten. En iyi temeli orada alıyorsunuz. Benim kendi şahsi ilgilerimden dolayı ben tefsir seçtim. Orada mesela fıkıhtan yüksek lisansa başladınız. Bir yüksek lisans tezi yazmanız gerekiyor. Bu 2 ile 3 sene arası sürüyor. Sonra bir de doktoraya başlıyorsunuz. Doktora 4-5 sene sürüyor. Onun detayına girmeyeceğim. Şunu söyleyeceğim sadece. Akademisyenlik dediğimiz mesleğin başlangıcı araştırma görevliliğidir. Yani ilk basamaktır araştırma görevliliği. Sonrasında yükseliyorsunuz ünvan olarak. Araştırma görevliliğine girebilmeniz için yüksek lisansa başlamanız yeterli. Yani yüksek lisansa başladıktan sonra kendi alanınızda araştırma görevliliği kadrolarına başvurabiliyorsunuz. O daha sonraki bir süreç. Yani yüksek lisansa başladıktan sonra akademisyen olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ama çok çalışmanız gerekiyor. Yani gece gündüz çalışmanız gerekiyor, tamam? Çok ciddi bir mesai gerektiren bir iş.
Yani doktorayı bitirmeniz gerekiyor falan diye bir şart yok. Yüksek lisansa başladığınız an araştırma görevlisi olabilirsiniz arkadaşlar. Başka var mı sorusu olan? Şimdi arkadaşlar kesinlikle tamamlayın medrese eğitimini şundan dolayı. Hemen kısaca onu söyleyeyim, ezan vakti geliyor. Eğer arkadaşlar burada eğitiminizi tamamlamadan üniversiteye giderseniz boş bir zihinle gitmiş olursunuz üniversiteye. Çünkü temelinizi burada sağlam bir şekilde almadan üniversiteye örgün eğitime gitmiş olursunuz. Üniversiteye siz bu şekilde boş bir zihinle, temelsiz bir şekilde giderseniz orada aldığınız eğitimde size neyin doğru anlatılıp neyin yanlış anlatıldığını ayırt edemezsiniz. Ama burada medrese müfredatını iyi bir şekilde bitirip öyle üniversiteye yüksek lisansa giderseniz, yani 4 yıllık üniversiteyi medreseyle birlikte bitirip açıktan sonra yüksek lisansa giderseniz orada size üniversite hocalarının verdiği bilgileri tartma imkanına sahip olursunuz. Yani bir üniversite hocası size ders anlattığında, ki ben de bir üniversite hocasıyım şu an, burada üniversiteyi kötülemeye veya övmeye gelmedim. Durum neyse onu söylüyorum. Size anlatılan derslerde neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu ayırt etme imkanına sahip olursunuz. Ama medreseyi başında bırakıp ya da ortasında bırakıp üniversiteye giderseniz arkadaşlar, orada hocalar ne derse kabul edersiniz. Doğru mu dedi, yanlış mı dedi, ne anlattı, bu anlattığı ehl-i sünnete uygun mu değil mi? Bu gibi kriterlere sahip olmanız mümkün değil. Dolayısıyla mutlaka 4 seneyi medreseyle birlikte açıktan tamamlayın. Sonra yüksek lisansa geçip ciddi bir şekilde lisansüstü eğitiminizi yapıp bir yandan ne meslek yapıyorsanız yapın. Müderris olabilirsiniz, araştırma görevlisi olabilirsiniz, imam olabilirsiniz. Ama dediğim gibi en şerefli meslek her zaman müderrisliktir, medrese hocalığıdır. Sonra akademisyenlik gelir, sonra imamlık vesaire. Onu siz kendiniz yöneliminize göre tercih edersiniz. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Allah kabul etsin oruçlarınızı. Sabırla dinlediniz, teşekkür ediyorum. Hakkınız hayırlısı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim.